Merhaba. Şişmanlık artık günümüzde önemli bir sağlık sorunu olup diyetle, sporla, egzersizle kilo veremeyen hastalarda ya da bir takım yöntemlerle kilo veremeyen hastalarda ameliyat artık bazen zorunlu hale gelebilmekteler. Tabii ki ameliyat olmayı düşünen hastalarda biz önce yüz yüze muayenehanede görüşmekteyiz. Hastanın kilosu, boyu, vücut kitle indeksi, ek hastalığı olup olmadığı, kullandığı ilaçlar, yeme düzeni gibi aile hikayesi ni mutlaka sorgulamaktayız. Tabii bu esnada mutlaka hastanın ameliyat sonrası bize bir uyum sağlayıp sağlayamayacağını da değerlendirmekteyiz. Ameliyat kararı aldığımız hastalarda ameliyat randevusu ayarlandıktan sonra genellikle bir gün önce hastalar hastaneye gitmekteler. Öncelikle bir endoskopisi yapılıp midesi değerlendirildikten sonra anestezi açısından uygun olup olmadığının değerlendirilmesi açısından kan testlerine, bazı radyolojik görüntülemelere, akciğer filmine başvurmaktayız. Ve hasta bir takım hekimlerle görüştükten sonra kardiyoloji gibi, endokrin gibi, iç hastalıkları gibi, psikiyatri gibi bazı bölümlerle gö- görüşüp onay aldıktan sonra anestezi tarafından değerlendirilip ameliyat olmaya uygun olan bir hasta anestezi açısından olduğuna karar verdikten sonra hastalar bir gün sonra ameliyat günü yatırılmaktalar. Ameliyattan önce hasta odasına alınır, varis çorapları giydirilir ve hasta ameliyata alınarak ameliyatı gerçekleştirilir. Sleeve gastrektomi dediğimiz tüp mide ameliyatları laparoskopik ameliyatlardır. Yani karından delikler delerek ameliyat yapmaktayız. Genellikle dört delikten yapılırken bazen beş delikten yapabilmekteyiz ve mideye yerleştirilen bir kılavuz tüp aracılığıyla midenin yüzde yetmiş beş sekseni çıkarılmaktadır. Ameliyattan sonra, uyandırıldıktan sonra ameliyathane odasında bir süre ameliyathanede bekletilir. Vital fonksiyonları açısından bir sıkıntı gelişmediyse eğer hasta servise alınır ve serviste takip edilmeye başlanır. Genellikle hastalar erken dönemde mutlaka hareket edilerek, yani yürütülerek işleme başlanmaktadır. Genellikle hastalar ameliyathaneden çıktıktan sonra erken dönemde yürütülürler. Erken dönemde hareket etmeleri sağlanır. Genellikle dört saat sonra hastalarımızı biz ayağa kaldırıp yürütme işlemine başlarız. Hastanın hastanede yattığı sürece yakın takibi yapılmaktadır ve iki gün hastanede kaldıktan sonra hastalarımız taburcu edilmektedir. Tabii taburcu edildikten sonra da hastalarımızın mutlaka bizim ve diyetisyenimiz tarafından, gerekirse de psikolog tarafından takipleri belli aralıklarla yapılarak ameliyat sonrası verdiğimiz diyet, egzersiz programında uyumunu sağlamaya çalışmaktayız.